Yerinde say. Kıt adur. Şehit bırak.
Benim bir tanemdin o, bir tanemdin. Yakışıklı oğlum benim. Amin inşallah. Yavrum, yavrum, çok gençtin, çok gençtin. Yavrum, çok gençtin, çok gençtin. Bu olmamalıydı böyle, olmamalıydı.
İçerisinde bizleri en şerefli kıldın, sayılamayacak kadar nimetlerini bizlere lütfettin. Ya Rab, bizleri nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle ya Rabbi.